Evet arkadaşlar, yeni bir Call of Duty videosuyla tekrar karşınızdayız.
Oha, bu ne ya? Heh, gördüm seni.
Çok kötü gözüküyor değil mi?
Evet, görüntü biraz değişik. Biz uçaktayız. A C yüz otuz Gunship'teyiz.
Şimdi nerede silahlarım?
Serhat'ı kur-, kur-, kurtaracağız. Bu arada bunda acaba farklı kamera tipini alabiliyoruz mu?
Tamam.
Yok.
Yok.
Aa, alabiliyoruz. B-Hat.
O ama silahları da değiştiriyor. Hadi bay yap yap. Sen yap, ben gidiyorum. Şu köprünün altında kalacağım. Vay, araba geliyor.
Dur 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 dur. Çok kişi geldi. Dur. Sen köprünün altında bekle.
Dur. Ben ben köprünün altına gidemedim daha.
Ben bir ayarlayamadım ya. Evet. Sen köprünün altına gir.
Sen neredesin? Aha.
Ben bakıyorum. Dur. Ben bakıyorum. Merak etme. Bendesin. Helikopter geldi. Korkma. Dursun, indireceğim. Be, çok yakınından geçti.
Night Vision mı açsam?
Helikoptere atamıyorum. Şu yukarıdakileri aldım.
Tam helikopteri atana kadar söyle.
Arka evleri aldım. Sen çıkma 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 çıkma. Dur, senin yanına helikopter geldi.
Çıkmadım çıkmadım.
Tamam, onu aldım büyük ihtimalle. Alamamışım. Şimdi aldım.
Gidiyorum.
Senin arkanda adamlar var. Dur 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 dur. Adam çok, adam çok. Senin gitmenle değil burası. Merak etme, vakit yetecek yetecek, korkma. Şuraları temizleyeyim. Şu anda bir kontrol. Evet, sağın solun iyi gibi.
Tamam ben gidiyorum.
Dikkatli ol. Şu tarafa doğru çıkacaksın. Heh.
Ha, burada insanlar var. Hangi gittiğim tarafa? Yok, şu taraf.
Şu taraf, ateş ettiğime doğru gel.
Eve doğru. Tamam.
Orada bir yere siper al.
Sen taramalıyla ateş et burada. Bana hasar vurma.
Senin önüne doğru çıkacaklar zaten. Gelen var, tamam, gördüm. O evin içinden çıkıyorlar aynen. Onlara dikkat et.
Sen, sen orayı bombala.
Heh. O bombaladı.
Sen orayı taramalıyla yap.
Şu bombaladığım yerde bir yerde saklan.
Taramalıyla. Bana vurma.
Geldiler, geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Kalabalık.
Evet, bomba atıyorlar bana da.
Alıyorum, merak etme. <laughs> Abi çok keyifli bir şey ya.
Görüntüsü ama çok fazla bozuk değil mi?
Görüntü biraz bozuk. Bir hata da alabiliyorsun aslında da.
Nasıl görüntüyü değiştirdin?
F ile. Ama White Hat daha iyi.
Daha açık mı yaptın? Aa, ben de daha koyu artık daha kötü oldu.
Daha böyle koyulta da biliyorsun. Hedefleri koyu gösteriyor.
Daha kötü işte. Ben de en kötü olanı bu.
Ama bence de daha kötü böyle. Beyaz daha iyi. Helikopteri de indirdim.
Gittim. Gidiyorum.
Bekle. Şurada iki kişi var. Aldım. Devam et.
Tam iki kişi olsun.
Devam et. Yine de dikkatli ol. Şu eve gireceksin.
Nereye gireceğim? Şu eve mi? Ateş et. Heh, tamam.
Dikkat et, üst katta adamlar var. Flash atarak çık.
Tamam. Anladım ben yeri.
Ben şimdiden şuraları vurmaya çalışayım. Şurada kesin birileri oluyor.
Hemen içindekileri hallettim herhalde.
Sen pencerelere falan çok yaklaşma.
Hem nereden çıkıyor, buradan mı oğlum? Ha tamam, nereye, nerede olduklarını gördüm. <gasps> Bak bana attın, bana attın, bana attın.
Pardon. Sana attım, sana attım. Dikkat et. Saklan diyorum işte sana. Pencerelere yaklaşma.
Saklandım. Sen taramalıyla vur biraz.
Karşındaki binayı vuruyorum.
Bir de büyük at, büyük de atabilirsin.
Tamam.
O büyük.
Atayım mı bir tane?
At at. Şu an uzaktayım daha. Ha.
Karşındaki binaya attım. Onun içini göremiyorum.
Ha. Ha. Şimdi bakıyorum var ya ya. Dur bekliyorum. Zorlar ha.
Zor zor.
Ben yerden gideyim mi?
Dikkat et.
Hadi gittim.
Devam et. Evet, o karşındaki binaya doğru gir. Dikkatli ol, yine oralarda olabilir. Dur orada, şu binaya bir tane büyük atıyorum.
At.
Şu tarafa bak, ateş ettiğim yere doğru gideceksin. Heh.
Ha tamam. Zaten gözüküyor.
Adam çok ama orada, dur.
Dur nasıl yerdeyim? Şu araya gideyim bir.
Tamam, devam et, devam et, devam et.
Lazerlerin oraya gideceğim.
Devam et, ben senin önünü tarıyorum. Sana gelmeyecek şekilde tarıyorum.
Tam ben küçük bir şeye girdim. Çıkayım mı?
Önünde ateş ettiğim yöne doğru gideceksin, şu tarafa. Kontrol ediyorum. Kimse yok şu anda.
Senin görünüründe yok da yani neyse ya.
İşte bu.
Yani.
Helal olsun lan. <laughs> İyi bitirdim vallahi.
Evet.
Evet, şimdi ne vardı burada? Body count. Vay.
Ben burada termali alırım ha.
Başlatıyorum. Termali mi alacaksın?
Evet termali.
Termali. Hangi Ali? Termali.
Hadi bakayım aldım.
Ben de teramali'yi aldım.
<laughs> Mantıklı, güzel espriydi.
<laughs> Lan kapıyı bulamıyorum.
<laughs>
Heh, buldum, tamam. O kadar da değil canım. Oo!
Hadi.
Abi çok sert vuruyorlar ya.
Kaç bin? otuz bin kolay bu arada.
Kolay kolay hadi.
Bin gerçekten kolay. Şaka değil.
Adamı duvarın arkasından vurdum lan.
Üçlü, dörtlü, beşli. Dur. Şarjör bitti.
Ah be. Ya elim çarpıyor sürekli benim.
Altılı, yedili.
Saati kaniyeyse ya.
Ee, ben sniper'la sekizli, dokuzlu, onlu.
Abi. B T R vuruyor beni.
Ben onlu yaptım. Onlu, onlu. Onlu combo yaptım. Kolaymış.
Uf. Ben bir ateş ettim, polis arabası patladı lan. Nasıl denk geldi o?
Baba benim.
Sen tabi termalle mis gibi görüyorsun. Başka termal silah yok muydu burada ya?
Hadi hadi biraz. Yok. Hadi biraz da senin yanına geleyim. Şuradan bir tane vurayım. Bir tane vurayım. Bir tane vurayım. Bir tane.
Yakına geldiler, yakına geldiler.
Bomba attılar bana. Bana bomba attılar.
Farkındayım, farkındayım.
Düşman atma bomba dediler.
Neredesin sen? Ulan.
Sana yardıma geleyim dedim.
Çok güzel yardım ettin yatarak. Dikkat et, yakına gelmişler.
Tamam şuraya yapayım hadi hadi.
Dikkat et.
Hadi.
Siper al, siper al.
Sen çok bir şeyler dedin. Hadi hadi hadi.
Abi tam şey yapacağım.
Abi kolaydı bu arada G G.
B T R görüyor beni. Lan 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 lan.
Şu kadar.
Uf, ölüyordum son adamda. <laughs> Evet.
Ölseydin de ben bir tane vururdum. O kadar yani.
Burayı da geçtik. Bomb Squad.
Bonus geldi. Aa bombaları mı yapıyorduk?
Burada önüme geçme bak.
Ne yapıyorduk?
Düzgün kendi yolundan devam et.
Burada ne yapıyorduk? Ha, tamam. Bu ne ya ikinci silah? Of ben ikinci silah yine. Bak sen şeyi alaydın. Ha almışım. Ben ağır makineliği aldım.
Hadi yürü. Ben de ağır makine aldım.
Ağır makineli almadım. P doksan aldım. Yalan atma. Ağır makineli mi var gerçekten?
Evet.
Nasıl ya? Sen ağır makineli mi varmış?
Var. Arkada var.
Ya baba bana mı vuruyorsun sen?
Oğlum adam burada burada. Niye görmüyorsun bunu? Bak.
He ben de diyorum kim vuruyor?
Öleceğim ya.
Ben de diyorum canım neden bu kadar azal azaltıyor?
<laughs> Aferin sana. Çok mantıklı.
Of şu ikili tabancayla aldım.
Gel sen bir şarjör değiştir. Büyük silahın şarjörünü değiştir.
Ha sen de çöz o bombayı. Artık neyse.
Oğlum ben bombayı çözerken sen nasıl şarjör değiştireceksin? Ben adamları alayım ki.
Tamam. Tamam ben mi bombayı çözeyim?
Gördüğün gibi.
Tamam.
Hayır sen şarjör değiştir. Seninki full dolu olsun. Allah'ım hiçbir şey anlamıyor ki.
Full full işte full.
İşte şimdi beni koru.
<gasps> Senin bombanı attım baba. Sana gelen bombayı.
Değiştir. Şimdi ben şarjör değişiyorum. Koru beni.
Koruyorum koruyorum baba. Benim işim ne?
Yürü, devam edeceğiz soldan.
Tamam sen git benim şarjörüm daha hazır.
Devam et. Turn back diyor lan. Yanlış yere gidiyoruz. Gel.
He.
Gel gel gel. Allah kime sıkıyorsun?
Ben öylesine sıktım.
Oğlum Allah Allah. Koş lan koş. Geride kaldık.
Evet.
Ara yolu bulamadım ya. Şuradan mı inelim?
Direkt inelim ya. O araya bak bakayım birisi var mı? Şuradan çıkacağız. Dikkat et, adamlar burada. Bak yine önüme koşup gitme oğlum dümdüz. Oho.
Ya bak sen patlattın ya şeyindeki bir de yanımdaki patladı. Senin yüzünden sen vurdun bence. Sen yanıyor diye patlatayım dedin.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
<laughs> Öldüren de o, kurtaran da o.
Serhat bir gün bir çatışma olursa hatırlat da seninle gitmeyelim oğlum.
<clears throat>
Tamam mı?
İşte baba ya. Aa, şunu tarayayım biraz.
Evladım. İndirecekler şimdi, beni de indirecekler. Adam da burada. Sen nereye koşuyorsun? Şu evde bir şey. Şuradan gel gel.
Hemen şuradan atlarım.
Buraya gelme. Buradan çıkmıyormuş. Buradan da çıkış yok.
Zaten orada değildim. Buradaydım.
Oğlum neredesin? Adamlar burada.
İşte sen buradayım.
Şarjörüm bitti. Şarjörüm bitti. Şarjör.
Hadi inelim, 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 inelim bence.
Çıktım. Oğlum arkandaki evde, arkandaki. Neyse ben burayı hallediyorum. Tamam bekle. Burada adam var kesin. Yapacak bir şey yok. Var mı başka kimse?
Yok.
Hallediyorum, beni koru. Sıkıyorlar, sıkıyorlar, sıkıyorlar.
Onu öldürdüm. R P G var hatta.
Tamam bu da tamam. Aşağıdaki kaldı, yürü. Yürü şuradan aşağı atlayacağız. Ha aşağıda. Aldım tamam.
Adama kör bombası attım.
Evladım. Benimle mi çatışıyorsun, adamlarla mı çatışıyorsun?
Düşmana, dosta ko- korku, düşmana güven.
Atla. <laughs> Gel.
<laughs>
Lafları öğrenmiş bir de. Nerede olduğumu görüyor musun? Neredesin?
Buradayım işte. Şunları, şunu defuse etmeyeceğiz mi adamları mesela?
Evladım sen ne ara geldin buraya? Bomba atıyorum.
Kör bombası at, kör.
Bomba atıyorum.
Ben de bir tane kör, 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 kör.
Bomba atıyorum.
Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım.
Bomba atıyorum.
Bana bu ağır makineliği vermeyeceksiniz.
Bomba atıyorum.
Ben de bomba atıyorum. Bomba atıyorum. Bomba atıyorum.
Sıka sıka giriyorum.
Bomba atıyorum.
Sıka sıka. Aa mermim bitti.
<laughs> Ne oldu? Kendi bombamı öldüm. Kendi bombamı öldüm. Kendi bombamı öldüm. Kendi bombamı öldüm.
Adam çıkacak. Sık adama bari sık.
Kendi bombamı. Ben sıkamıyorum ki. Yani o kadar düştüm. Çok düştüm yani.
Oo.
Çok düştüm, anladın mı? Düştüm düştüm.
Ara sokakta, ara sokakta.
Ara sokakta mı?
Git o bombayı da sen hallet hadi. Zaman kalmadı, kırk saniye.
Bak kırk saniye az değil. Ben ben ben.
Nerede bomba?
Ben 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 ben. Ya bak kırk saniye az değil.
İşte bu.
Şu kadar süre, su kadar.
That's the way how it's done.
Su kadar.
Su kadar evet.
<laughs>
Şimdi geldik yarışa. Hmm.
Hmm.
Burada yolu tuttur yeter.
Yani ben biliyorum zaten yolu da.
Abi. Burada yolu tuttur yeter.
Sana söylüyorum, inşallah ben de tutturabilirim. Allah.
Ben direkt sana sıkacağım. Sana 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 sıkıyorum değil mi?
Oğlum öleceğim, öleceğim.
Sıkıyorum. Sıkıyorum.
Bilmiyorum, normalde sıkmaması lazım ama.
Yok sıkabiliyorsun.
Hayır. Hayır ya. Arkadaş öleceğim, öleceğim.
Hayır. Nasıl öleceğim? Oha. Bu görevde de ölürsen tebrikler. Çok tebrikler.
Çarptı ya araba.
Ama bu görevde öyle ölebilirsin ancak. Çarparak.
Arkadaş gidemiyorum ya. Ben bu görevi bir türlü istediğim gibi bitiremiyorum. Oha. Adam yanımda geliyor benimle ya. Gel kucağımda git bari. Sana geliyor mu?
Yo. Sen neredesin ki?
Tam arkandayım, burnu çıktı orada.
Yandan gittim, fark ettin mi?
Allah Allah.
Hadi. Üç yıldız için.
Burada o boşluğu iyi yakala.
Kolay bak burada. En kolay yere atla.
Allah Allah.
Bak beş tane kaldı veteranla bitirmek.
Oğlum ben burayı niye yapamıyorum? Al.
Yapamadın. Ne oldu? Nasıl beceriyorsun? Nasıl? Hani iki yıldız yapalım da.
Ya abi bilmiyorum ya. Önüme şey çıkıyor ya. Ağaç geliyor önüme.
İkinci yıldızı da kaybedeceğim.
Ya önemli değil ya ama. Sevmiyorum bu bölümünü zaten. Lan.
Bence en güzel bölümü. Yarış. Yarış da yani güzeldir ya.
Abi önüme bir anda ağaç geliyor ya.
<laughs> O nasıl? Respawn, des, respawn oluyor öyle.
Allah Allah. Oo burada
Kim helikopter, ben olayım.
sen mi olacaksın?
Bakayım.
Düzgün e şey yapamadım mı? Alamadım mı? E nasıl seçiyorduk? Ha burada girerken seçiyoruz.
Ben olayım ben.
Sana veriyorum bak.
Ha hadi.
Koru bak beni doğru dürüst.
Volkan helikopterle seni koruyacağım hadi. Sana da vurabilirim her an.
Oo desert. Hadi bakalım.
Dörtü bir de ooo dörtlü ben de oynarım ama.
Geliyorlar. Hadi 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 hadi.
Neredeler şimdi, yavaşladım, şuraları biraz tarayayım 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 tarayayım.
Oralardalar. Şu arabaları patlat.
Şu arabaları patlatayım.
Heh.
Vurdum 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 vurdum.
Aşağıdan geliyorlar.
Dur oraya, şuraya tarayabiliyorum en fazla.
Aldım. Sen o evden çıkmasınlar. Evden çıkmasınlar.
Dur dur şu an göremiyorum oraları.
Çıktım.
Şuraları tarayabiliyorum.
Bak gelen var.
Oraları göremiyorum kör noktamda.
Evin arkasından gelen var. Ben kaçıyorum.
Şu an kör noktamda.
Acayip sıkıyorlar.
Birini patlattım.
Kaçtım, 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 kaçtım. Arabaları falan hallet.
Ben çok tarayacağım ya. Zaten ısınması falan yok.
İşin ne oğlum zaten?
Isınma falan yok işte.
Beni tarama, beni tarama. Beni görüyor musun sen?
Görüyorum, ismin yazıyor.
Ben sana sıkabiliyor muyum buradayken?
<laughs>
<laughs> Biliyor musun canım gitmiyor ama.
Akıllı ol. Şunu patlat lan şöyle bir ya arkadaş. Neyse ben hallettim tamam.
Bak orayı göremiyor, gö köremiyorum.
Köremiyorsun gerçekten. Bir köremelik var sende.
Ama sana bir mermi sıkayım mı ölürsün direkt. Şöyle yandan, yandan bir sıksam, yandan böyle.
Patlayıcı mermi oğlum seninki. Patlıyor. Lan millete sık, millete sık.
<laughs> Ya göremiyorum buraları. Şurayı görebiliyorum en fazla. Şurayı, şurayı. Hadi. Şu an şurayı, şuraları şu an.
Çıktım bak, ilerliyorum yavaş yavaş. Millet geliyor.
Tamam ben full tarıyorum, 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 tarıyorum.
Aha aha. Çıkıyorlar evin arkasından, gördün mü? Anam öteki beyaz evin önü, beyaz evin önü.
Gördüm, gördüm, hepsini, hepsini gördüm, hepsini gördüm. Sen de git, sen de git abi. Abi gidin, istemiyoruz sizi. Of, helikopter de güzel ya. Dur ama göremiyorum. Heh, şurayı görebiliyorum. Bak şurada ağaç var, o yüzden full tarayacağım.
Ben şimdi karşıya geçiyorum. Şimdi senin helikopterin dönecek.
Tamam şimdi görüyorum.
Şu cephanenin yanına gittim. Cephane fullemasyon. Kalkıyorum.
Merhaba.
İlerleyeceğim. Evet sen şimdi gideceksin. Aynen. Şu karşıya gideceğim. Bak bomba atıyorum.
Görmüyorum ki ben. Şuralara. Zaten helikopter kendisi gidiyor. Ben yön vermiyorum. Vur vur vurdu vurdu vurdum. Şu arabaları patlatıyorum.
Bomba attılar. Kim var ya burada?
R P G atıyor adama bak.
Abi burada kim var ya? Anam yanımdaymış ya.
Dur tekrardan döndüm.
Ya.
Ne oldu?
Bomba attı bana.
Bak ya bu bombayı ölmezsin ama ya. Ya bombayı ölmezsin ya. Aa, he. <laughs>
Oha.
Ne oha.
Beni vurdun oğlum.
Çok mu vurdum biraz? Ben şu an göremiyorum. Şuraları bari boş tarayayım da.
Koşuyorum valla.
E sen ölürsün yani, ben ölmem. Şurayı tarayabiliyorum en fazla. Şuraları, şuraları, şuraları derken. Abi çok eğlenceli şöyle taraması ya. Şu arabaları patlatması, şu babama saldıranları öldürmesi. Değil lan, çok eğlenceli ya. Bak bak cesete bak cesete.
Oğlum şu beyaz arabayı patlat ya. Heh. Patladı mı?
Patlattım.
Çıktım ilerledim. Bak.
Dur bakamıyorum şu an. Şu an tam açım. Yani şuraları hepsini görebiliyorum. Şuraya kadar görüyorum.
Oğlum tamam hızlı hızlı dönüyor zaten. Önemli değil o anda görüp görememen.
Her şey şu an çık anlamında yani. Şu an aha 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 aha.
Allah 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 Allah.
Hepsini üstten görüyorum. Hepsini, hepsini. Tamam. Cesede bak cesede.
Şşş.
Hadi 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 hadi.
Beni görebiliyorsun değil mi?
Seni görüyorum, ismin gözüküyor.
Bana göre işte bak işte bana doğru geliyor adamlar. Tamam temizlendi gibi. Allah oğlum evin bahçesi dolu lan.
Aa, şurada. Var. Yetişmiyor, yetişmiyor, yetişmiyor.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Yetişmiyor, yetişmiyor. Ne yapabilirim? Ha, şu an yetişiyor. Aha. Şu an yaptım. İleri gidebilirsin. Temiz.
Çıktım çıktım. Allah Allah.
Temiz. Şu an göremiyorum oraları. Ha, şu an şuraları görebiliyorum. Tarayayım. Of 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 of. Bütün savunmalarını yok ettik.
Süpersin, süpersin.
Misil gönderiyor bana. Sen kimsin lan bana?
Çıktım ilerliyorum.
Dur göremiyorum oraları. Şuraya tarayayım.
Oraları göremeyeceksin zaten. Ben şu arkayı kendim gideceğim. Lan. Kendi bombamı öleceğim ya. Kendi bombamı öleceğim.
Ya, ya ben aşağıda.
<laughs> Neye öldüm? Evet ya <laughs> bombaya.
Ya ben aşağıda değil mi?
Ya bence de gel bir de sen aşağıda dene gel.
<laughs>
Dikkatli git aşağıdan.
Bu bölümde kaç bölüm var bunda?
O benim
Ha, dört.
uçak, benim helikopter dönünce senin o tarafa gelecek.
Hı. Tamam hadi seni izliyorum. Hadi Friendly Fire falan. Ay bu aşağıdan ne kadar değişik. Oha. Şey, yuha. Ah süre var. Ben de yukarıdayken yazıyor. Niye ben görmemişim? Tam taradan gittim.
Çıkma çıkma. Oradan adamlar çıkacak. Öyle dümdüz gitme bunda. Bunda dümdüz gidersen çok yanılırsın. Ben sana demeden ilerleme.
Deagle'ım var. Deagle. Zörty Deagle.
Saklan. Yukarıdan görmek de sorun ya. Çık şimdi. Çık şu evin içine saklan. Adamlar varsa da vur.
Şu animasyondan dolayı ben beni tarama ismimi görüyorum.
Yukarıdan geliyorlar. Vuruyorum.
Şu arabayı patlat.
Çıkma o kadar gitme. O kadar gitme.
Şu arabayı patlat tamam.
Çok bile ilerledin. Tamam. Sakin ol. Kim var? Karşıda mı?
<gasps> Beni vurdu.
Ay pardon. <laughs> Arabayı patlatayım dedim de seni sana geldi.
Bu çok canım gitti.
Tamam çık şu sarı eve doğru gel ateş ettiğim.
Şöyle bir tane C dört patlattım öylesine. Sen, sen, sen kimsin? Hayır yani sen kimsin sen?
Alıyorum, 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 alıyorum.
Hayır öleceğim, öleceğim. Heh, tamam. Önüme kadar tarıyor ya. Tamam çıktım. Çıktım, ilerledim biraz.
Çıkma, çıkma, dur.
Çıkma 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 çıkma. Yanlış eve gittim biraz.
Şuraya gideceksin. Şu ateş ettiğim yer şey, şarjör.
Tamam şuraya. Tamam gittim.
Oradan şarjörünü yenile.
Tamam tamam. Ha şurada.
Tamam, şimdi ben dönüyorum. Orada saklan, bir iki kişi geliyor ama oraya.
Şarjörümü yeniledim.
Bekle, ben buradan taramaya çalışacağım.
Evet orada bir, bir sürü var. Rahatlatıcı video. Rahatlatıcı rahatlatıcı. Evet buraya kadar gelmiş. Oh tamam geldim.
Evet, ben ayrıldım. Dikkatli ol. O araya gireceksin. Arada iki kişi var. Kör mör bir şeyler at.
Şu arada mı?
Evet. O arada iki üç kişi var. Onlara dikkat et. Kör mör at.
Ha, körüm var. Ha yanlış araya girdirtmişim beni ama iki kişi var. Nereden gidiliyor? Nereden gidiliyor?
Oğlum manyak mısın? Bir tane yol var zaten ya.
Hı, şuradan üstünden mi geçiliyor? Yo. Heh.
Dikkatli ol. Dur orada, dur orada, dur orada. Bakayım bir. Şurada bir iki kişi var daha hala. Dikkatli ol. Benzinlikte bir iki kişi olabilir. Aha, gelen var. Alıyorum, alıyorum. Şurada bekle.
Şu benzinliği içini göremiyorsun değil mi?
Kamyonun içinde bekle. Kamyonun.
Tamam. Şurasında.
Dikkat et, o benzinliği ben de göremiyorum çatıdan dolayı. Ateş de edemiyorum. Benzinin içinde adamlar var. Onları vur.
Tamam onları vuruyorum. Tamam onları vuruyorum.
Tamam, azıcık ilerle. Hareket edeyim ben. Kamyonlar gelecek.
Şuraya iyi mi gittiğim yer?
Döndüm ben. Dikkat et. Seni hiç görmüyorum şu anda.
Tamam döndüm ben. Işınlanıyorsun. Hadi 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 hadi.
Ah, kamyonlardan birini alamadım.
<gasps> Ne var burada? Benim bir şeyim patladı. Ne? Ha, okey.
Patlamış. Bir şey patlamış ya. Gel neyse, biraz daha yolu öğrendim. Bir tur daha deneyelim.
Ya aşağıdan mı gideyim?
<laughs> Allah'ım yarabbim. Yukarıda bir gıcıkmış. Oğlum gitme oraya, gitme oraya.
Pardon. Aa yanlış yere gittim.
Evladım nereye gidiyorsun?
Doğru. Gezmeye. <laughs> Gezmeye. Gezmeye gidiyorum. Peki bu C dört falan ne işe yarıyor bu bölümde?
Abi düzü Deagle'ım var ya. Deagle, Deagle. Çat. Çat.
Tamam çık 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 çık. Çık deminki gibi şeyin arkasına saklan. Dikkat et.
Fazla gitmiştim ben demin. Bu sefer buraya kadar mı? Tamam temizle, şuraya gideceğim. Şu sıktığım yere. Şu bomba attığım yere gideceğim.
Görmüyorum ki oğlum, ben nereden göreyim senin bomba attığın yeri Allah'ını seversen.
Gittim.
Tamam bekle orada.
Arabanın patladığı yerdeyim.
Tamam dön dön ilerle biraz. O sarı evin yanına git. Çabuk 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 hızlı.
Sarı. Sarı hep şura.
Hızlı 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 saklan saklan hemen saklan hemen saklan hemen saklan hemen. Sana kim o kadar girdi doğru ya?
Saklandım işte, saklanmak için girdim.
Tamam.
Çıktım.
Dikkatli ol dikkatli ol, adam olabilir. Patlamalara falan dikkat et. Onun için diyorum sana arabayı patlat diye.
Bana vurdu.
Ya olabilir oğlum, o kadar zikzak çizerek gezme, ben sıkıyorum her tarafa.
Nerede? Ya ama ismini görüyorum yani.
Ben senin ismini görene kadar.
Şurada mermi.
Bekle orada, bekle orada, bekle orada.
Bekliyorum, bekledim, bekledim, bekledim. Barikat işte. Kızım burada bekledim, ben ne yapabilirim başka? Of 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 of. Bomba geldi, bomba geldi.
Of, bana sıktılar. Seni göremiyorum şu anda. Kim sıkıyor lan?
Ben tam şu arada bekliyorum.
Tamam arada iki kişi çıkıyor, dikkat et.
Çıktım, onu vurdum, vurdum.
Ben bunları buradan yerden yerden ala ala gidiyorum inşallah.
Ben geldim. Aha.
Bekle, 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 bekle. Çatışmanın ortasına girme, bekle. Buraya da adamlar gelecek.
Ortasında değilim, ortasında değilim.
Buraya bir sürü adam geldi demin.
Şurada bekliyorum.
Aha kamyon geldi, dur.
Kamyonu vur, kamyonu vur, kamyon önemli.
Tamam hallettim, hallettim. Hiçbir şey göremiyorum şu anda. Sadece sıkıyorum. Girme onun için şeyin içine. Dur şunu patlatayım.
Tamam, tamam, giriyorum.
Heh.
Şunun önündeki arabayı da patlat.
Dikkat et. Gerek yok, gerek yok. Neyse patlatayım, çek. <laughs> Ya oğlum.
Tam şuraya geldim.
Siper al, siper al.
Benzinliğin içine gireyim mi benzinliğin?
Tamam tamam girme, dur şimdi şeyler geliyor. Dönüyorum şu anda.
Dönüyorsun, iyi taraftan dönüyorsun. Slowla, slowla orada. Bu ne kadar çok mermi gözüküyor bende. Ne kadar çok mermi akıyor.
Tamam bu sefer iki traktörü de aldım. Üçüncüyü de hadi be.
Ben benzinliğin şeyindeyim benzinliğin.
Dikkatli ol, kafeye doğru gideceksin. Kafeye. Ben şu uzaktan gelenlere de sıktım bu sefer.
Nasıl gideyim? Temiz mi?
Dur dönüyorsun. Ben o yüzden dönerken çıkmayayım sen.
Dönemiyorum ki sen orada oldukça. Dikkat et.
Ha şu an dönüyorsun.
Dur bekle bekle bekle. Döneyim, bir tur daha döneyim.
Evet işte şuraya geç.
Üç buçuk dakikamız var. Güzel. Hiç şeyin içine girmiyorsun. Arkada merdiven var. Yukarı çatıya çıkma merdiveni.
Neyin içine?
Direkt çatıya çıkıyorsun. O deminki çatışmada içeride çatışıyorduk ya. Hiç içeri girme.
Ha anladım.
O kafenin içine hiç girme. Arkadan dolan. Hadi çık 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 çık.
Koşuyor. Kafenin yanına.
Çık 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 çık.
Çık çık.
Sıkıyorum, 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 sıkıyorum.
Dur.
Görebildiğim her yere sıkıyorum.
Çık.
Git arkasına, git binanın arkasına git.
İçinde.
Önüne değil, git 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 yandan koş. Koş arkaya, koş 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 koş.
Sağ altından gidiyor.
Gelenler var, gelenler var. Çatıyı indiriyorum. Çatıdakileri dikkat et.
Baba.
Koş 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 koş.
Yanındayım baba.
Çatıya çıkınca dikkat et. Ben sıkmaya devam ediyorum burada. Dur. Sakin ol. Dolan arkasına, çatıya çık dur. Anam önüme duman geldi ya.
Çatıya çıktı.
Sakin ol. Yukarı çıkanlar var. Ben yukarı çıkanları halletmeye çalışıyorum. Döndüm şu anda. Döndüm. Dikkat et. Bir şeyin arkasında dur.
Geldim üstüne şeyin.
Bir şeyin arkasında dur. Dur. Helikopter gelecek. Arkanda, arkanda, arkanda.
Arkamda.
Koş, koş helikoptere, koş helikoptere. Çekil önümden, çekil önümden, çekil önümden, çekil önümden.
Hadi.
İşte bu.
İşte biz bu görevi yaparız, baba yapamaz. Lan sen neden yapamadın?
Evet.
Ha?
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Yani gerçekten görevi yapmanın şerefine.
Aa. <laughs>
<laughs> Oh be. Nasıl becerdik ya gerçekten.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bye bye. Ha, yorum.